Polinomlar yedi. Bu videomuzda bir soru üzerinden polinomlar konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. P iki eksi üç x eksi iki bölü iki çarpı q x eksi iki eşittir iki x küp artı beş x artı bir eşitliği veriliyor. P x eksi bir polinomunun sabit terimi eksi altı olduğuna göre qx artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Burada verilmiş eşitlikle yola çıkmayacağız tabii ki. Aşağıda bize verilen ve soruların ne olduğunu tespit ederek yolumuza başlayacağız. Px eksi bir polinomunun sabit terimi eksi altı olduğuna göre herhangi bir polinomun sabit terimini bulmak için o polinomda x yerine sıfır yazılır. Yani götürüp bu polinomda x yerine sıfır yazdığımızda bu içerisi eksi bir eder. P eksi birin eksi altıya eşit olduğunu bize vermiş. P eksi bir eşittir eksi altı. Bize ne soruyor peki? Qx artı bir polinomun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Bir polinomun bir başka polinoma bölümünden kalanı bulmak için böleni alıp sıfıra eşitleyeceğiz. X artı iki eşittir sıfır. Bu kısa yoldan kalan bulmadır. X eşittir eksi iki çıkar. Bu çıkanı götürüp o polinomda x yerine yazacağız. X yerine yazacak olursak eksi iki artı birden q eksi bir de bize soruluyor. Elimizde p eksi bir var, q eksi bir soruluyor. Yukarıda da böyle bir eşitlik var. Yukarıdaki eşitliğin içinde Q'nun içinde eksi bir çıkartmak için hangi x değerinin konulması gerektiğine karar vereceğiz. O x değeri mutlaka ve mutlaka bu bize verilmiş olan p'nin içindekini çıkartır. Burada x yerine ne koyalım ki q eksi bir elde edelim? X yerine bir koymamız lazım. Çünkü birden iki çıkınca içeride eksi bir kalır ve bize sorulan gelir. X yerine bir koymamız gerektiğini anladık. Yukarıdaki x'in yerine de götürüp bir koyarsanız iki eksi üç olur, burası eksi bir. İşte bize verilmiş olan geliyor. Bu eşitlikte x gördüğümüz her yere bir yazıyoruz. Burası p eksi bir eksi iki bölü. Burada bir yazınca iki q eksi bir eşittir. Karşıda da bir yazıyoruz x gördüğümüz yere iki artı beş artı bir. Buradaki p eksi birin eksi altı olduğunu biliyoruz. Yazıyoruz yerine. Şuradan devam edelim. Eksi altı eksi iki eksi sekiz oldu. Aşağıda iki q eksi bir var. Karşıda iki, beş, yedi, bir daha sekiz var. Buradan iki q şunun altına bir koyup içler dışlar yapalım. Çok kasmayalım orada işlemleri. on altı q eksi bir eşittir eksi sekiz olur. on altıyı bölü olarak gönderelim. Q eksi bir eşittir eksi sekiz bölü on altı. Bunu da sadeleştirirsek eksi bir bölü iki olarak bizden istenen cevap bulmuş oluruz. Yani qx artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan eksi bir bölü ikidir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.